Yok vuramaz ya. En alt katta kimse yok. Kanka söyleyeyim mi sana ne yapman gerektiğini?
Hı.
En alt kata inip girişteki buggy'yi alıyorsun, tamam mı? Şuradan gidiyorsun ama. Aşağı doğru.
Hangi aşağıya doğru?
Kanka aşağı doğru sürüp sola kırıyorsun. Be- benim tarafa doğru kırıyorsun. Aşağı sürüp sola kırıyorsun hemen.
Bunlar başka birine sıkıyor ya aslında.
Sen neredesin ki şu an? Seni görmeye çalışıyorum. Sana doğru.
Kanka bak ben senin karşındayım şu an. Bak ateş ediyorum. <laughs>
Kanka şu tarafa doğru mu? F iki'ne bak. F ikiye bak. O tarafa doğru mu geleyim?
Hayır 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 sakın oraya gitme.
Bu camdan vururlar beni.
<laughs> Şuraya aşağı.
Bu camdan vururlar ama beni. Hepsi bu camda.
Kanka hepsi ikinci, üçüncü katta ama.
Yok lan bu camda altında bomba çekiyor.
Ay abi alanı çok iyi attı ya. Bu alanı var ya. Gitmemiz lazım.
O benim yere doğru gitmemiz gerekiyor.
Ya bunları vuracağız ya da Sait abi kaçıracağız.
Bunları vurup gideceğiz galiba ya.
Kanka şu cama insem iki dakika bakar mısın? Bir belki bir tane bayarım buradan ha.
Bakıyorum abi.
Zor kanki. Bayılırsan seni alamayız ha Sait. Bayılırsan alamayız seni.
Tamam.
Ona göre.
Nerede adamlar şu an, info var mı?
Şu, şu katta üst kata çıktı şimdi.
En üst kat. Heh.
Kanka hepsi.
Aha.
Adam aşağı atladı.
Allah.
Helal.
Biri çatıya çıktı ha, biri çatıya çıktı.
İki baygın.
Helal.
Ya gene bu adamlar ya.
Yardım et oradan sıksana kalk.
Abi ben görmüyorum burayı.
Ay dışarıda mıydı o adam?
Abi hepsi dışarı atladı ya.
Bir daha gitti. Abi ben görmüyorum burayı.
Ulan.
Benim açımı görmüyorum. Bir dakika. Aynen.
Uyandırmak var.
Ben buradan sıkıyorum abi.
Ya adam var ya.
Kim o arkada biri vardı ya. Support vardı bizden.
Baksana.
Kanki sen gitmiyor muydun lan? Niye durdun?
Ya tekeri aldılar. Aşağı atlayıp. Dedim ben sana atlayacaklar diye ama.
Aa.
Ya bu adamlar niye ikidir bizim main'in önüne geliyor ya?
Bak
Ya
Bunlar şeyde de bas ya.
kafalı ya.
ilk önce bu da
Nasıl
Pochinki'ye de kiliseye
yaptı.
vuramadım ben
Aha.
geldi.
onu? Arabada bir A V M.
Deneyelim bakalım.
Tak.
Durdu mu lan lan? Eve geçtiler galiba.
Aa şuradalar abi.
Bizim eve geçtiler galiba ya.
Alan çek bize.
on saniye.
on saniye hadi bakalım.
Plaz gılara bassana.
Hadi.
Bastım abi.
Ha fight'tılar Ersin, yakın temas.
Aha fight.
Oy alana bakın.
Oy alan bize. Üf, yerimiz çok iyi ya.
Arkayı tutsanıza ya. O, bak fight'ı Ersin
Win. Ah!
Aa adam adam bak geliyor.
Ersin. Hepsi açıkta açıkta fightlaşıyorlar beyler.
Çok iyi duruyorlar. Çok iyi duruyorlar beyler.
Baksanıza.
Lan.
Neredeler?
Bak mı o?
Abi işte bak altı x kanka ya. Lan!
Ay yiyor. Baygın onu da çekti. Diğerini de çekti.
Çektim onu.
Kanka sağ eğime çıkarsan belki bir ekip daha görürsün gibi. Şu kulübeye girersen.
Görmeye çalış. Ananı.
Bu tepede alan dışı adam. Tepede.
Şu aracın orada adam olabilir hala.
Aa evet adam geçiyor oraya.
Evet evet oraya buggy indi.
Bak geçiyor oraya sollara. Bak baygın var gene o ekipten. Soldaki ekipten gene baygın var.
Yeriniz çok iyi lan. Kanka win.
Evet evet.
Arkanız gelmesin ama dikkat edin. Arka eğiminiz falan gibi baymasınız.
Helal.
Çok iyi.
Helal sizde.
Sol
Tamam, o ekip
Bunlar bitti
var, sol var.
temiz.
gibi ha.
Soldaki
Sol taraf
Şu buggy'nin orada adam var
ekip var.
gitti.
mı? Şu buggy'de adam var mı? Oraya buggy girdi.
Abi sola bakarsan bombalarım ben solu.
Bir görsek.
Bence şu an çok bir şey yapma ya. otuz kişi var Arda. Hiç yapma. Bu üç kişisiniz. dört olsanız eyvallah da.
Yok ya bir sol taraf boş ya bizim.
Olsun, sağ tepe dolu. Adam madam gelir şimdi.
Aa öldü lan, bir tane kill gitti. Yok.
Evet, baygın gitti şu an.
Oha ya.
Lan göstersene işte baygını bize hain insan.
Dürbünüm yok.
Ah be.
Bizim leşlerin hepsi geldiyse sıkıntı yok. Leşler iyi şu an. Buradan bir bin alsanız kafi.
Yani aldık aldık.
Leşler çok iyi beder.
Arda oradan gelenler olacak yine ha.
O ekip hala yaşıyor orada ya. Bir, bir...
Ha şurada buggy var da.
Ayağı gözüküyor kanka. Yedi mi?
Yok.
Arda onların loot'u alınır mıydı?
Yok yok alınmaz.
Buggy arkası yaptı. Gene orada.
Yok ya, sola geçti. Ben, yan, ben mi yanlış gördüm?
Allah Allah. Ben buggy arkası diye görüyorum da.
Aa baygın var. Ne alaka şu baygın?
Helal.
Ha aynen burada.
Onlar baygın yaptılar. Sessiz baydınız adamları. Leşler çok iyi beyler.
Ay.
Ee,
Leşler çok iyi. Devam ki. Buradan bir bin.
ya benim loot bakmam lazım ya. Galiba bunun arkası yok da abi, gidip loot'una bakayım mı ya?
Sanki mermim bitecek ha.
Sürünüyordu boş boş.
Ya bitsin ya. Valla gıcık oldum ya.
<laughs>
Ya
Arda ben bir geliyorum.
Boşver boşver.
altı x var ya.
Lazım olur belki, dur dur. Alanı ver dersin, çıkın istiyorsanız.
Oo tamam, sol eğimler alan gibi mi? Yok.
Bir dürbün bakıp geleceğim şu arkaya.
Alana baksana kanki neresi var.
Hadi gidelim. Ha, bir önlere falan geçeceğiz de.
Gidiyor muyuz?
Sayı da çok değil ha.
Aslında arkayı tutup gitsek daha güzel olurdu.
otuz kişi var ya. otuz kişi var. Çok kişi yok bence.
Ben bir gideyim. Bekleyin bir.
Bekliyorum ya buralarda ben.
Buggy'yi Ersin'e
Bakıyorum.
Burası var.
verseydiniz beyler.
Beyler bu tepede dursanıza bak, arkadan hala gelen olabilir ha.
Abi al, isterse al buggy'yi.
Buggy'yi alsın. Alın kanka buggy'yi.
Yo yo bu daha iyi olacak. Cover yapıyorum.
Oo burası çok güzel abi. Burada eğim var bir tane. Bir bak sen de.
Hı. Şu tepeden oynasak şöyle. Tamam buralar. Sağımı alabilirseniz sağım güzel.
Oo, şurası daha iyi değil mi? Azıcık önün daha iyi değil
Sağımı
Tamam
mi Ersin?
alsanıza.
geçiyorum sağa. Geçiyorum.
Ha tepe duralım da arkamızı görelim.
Ama sağa sol tepe görüyor.
Arkanız gelecek ama. Arkanız gelecek Ersin. Aynen oralar gelecek.
Tekli boş mudur?
Arka alan dışı.
Şu tekli boş mudur?
Tektevi boş ver. Yeriniz güzel ya.
Aynen.
Abi burada yani...
Sağ beyler sağa geçseniz, ikiniz de sağa geçin.
Abi şu sağa duramıyoruz.
Şurası da gelecek abi.
Tepe var çünkü.
Sağ bence daha sıkıntılı olabilir ha.
Siz geçin Ersin dediği yere, Ersin bakıyor beyler size. Ha.
Buraya mı diyorsunuz abi siz?
Ha bak.
Aynen orası orası hemen. Kal orada.
Kaan, Kaan senin yer. Kaan senin yer. Orada durun işte, orayı tutun. Ben de burayı tutayım.
Burası on metre. Biraz ilerisi de orayı da tepe görüyor.
Arkada adamlar var ama.
Şurayı görüyor mu?
Şurada sis var. Şu an Arda'nın olduğu yeri şu sol tepe gelse görür yani. Onu demek.
Yo benim burası iyi gibi.
Ha
Bu arka smoke.
İyi mi?
ben Arda'nın dediği yeri, Arda'nın olduğu yeri diyorum.
Ersin'in arkasındaki smoke ne ya öyle kanka, baksana böyle bir daha.
Sol evde smoke'lar var Arda.
Ha baktım bir şey çıkmadı ya.
Ama smoke yeni atılmış ha, bitmedi süresi.
Gelecekler beyler, hazırlanın. on üç saniye. Kapandı. Bir şov yaptım.
altı x'te olmuyor kardeş. Aha.
Arkana mı baksan kanki?
Şurada lan bir dakika.
Aa, değmedi mi?
Aa, arka araç.
Kanka bug, bug'lı. Bug'lı.
Ha.
Bakın üstünde adam gidiyor. Ya.
Klas bunlar da oynayacak.
Adamlara baksanıza.
Öne gitti ya onlar. Onlar ya. Ah ara.
Oha!
Helal.
Tamam onu alalım kardeşim. Başka araç
Klas saat oynayacak.
<laughs>
Vardı.
yok gibi. Güzel. Beyler sağ sizde, sol bende. Bitirdik biz burayı.
Abi araçları alıyorlar.
Alan sağ tarafta. Sağdan Allah. Ersin'in burası geldi ha. Ersin'e bakıyorlar şu an.
Hadi gitti de. Ay! Ulan bakmıyordu o ya.
Ben abiye geçiyorum. Geç.
Klas sen gel, Ersin Arda'ya gitsin ya. Sen bakarsın buraya. Oynamasınlar bunlar.
Sayıları az. İyi öldü onlardan.
Adam neyle vurdu abi seni ya?
Onlara smoke atılıyor. Güzel güzel.
Ya benim can yarıydı ya. Ben baktım bilerek.
Kanki nereye alabilirsiniz ki bu alanda? Yer var mı önünüzde?
Ha, gelecek oradan ya. Sorun olmaz.
Adam oynuyor.
Vallahi geliyorlar. Bomba atacak kanka. Full bomba yiyeceksin Ersin. Yerin çok kötü ha burası.
Bomba atıyor hatta.
Ben çektim.
Bomba atıyorlar abi. Ben bir tık geri gidiyorum.
Çok bomba yiyeceğim kanka. Tamam sıkıyorlar onlar. Onlara sıkıyorlar. Onlara sıkıyorlar.
Aynen.
Hafif sağlatsan uçak kanka.
Attı bir tane daha bomba.
beş saniye bayılırsınız kalkamazsınız. Alana git kanka istiyorsan sağlı sağlı.
Abi beş saniye.
Aynen. Beyler.
Sağlı sağlı
Alana gitmeniz lazım.
Beyler.
yardır Ersin.
Hadi bakalım.
Arda hadi.
Kaçın.
Hadi let's go.
Gelin abi şey eğimden gelin abi.
Aynen aynen. Girdik oraya.
Önünüzdeki eğim alan. Şurası alan.
Attık smoke'ları
Ağaç
Burası burası
bitti.
alan.
alan. Ay sağ çok açık, sağ çok açık görüyor. Sağ çok açık ya.
Ersin sağım var. Sağım var. Arkam var. Ersin.
Allah evde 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 evde. Ya abi adam alan dışı ya.
Abi adamlar alan dışı ya.
Alan dışı. Helal.
Helal Arda, çok iyisin.
Beni alabilme imkanın
Ersin'e sumak atman nedir?
Arda bak şu sağ. O sıkıntı senin için.
yok gibi ha. Al.
Arda bana gel, bana gel. Benim yerimi iyi. Gel bana.
Ben öldüm ve Allah.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sus.
Ay.
Ulan ucundan
Abi, abi kapıda vardı.
Sonra on burayı vuruyorlar ha, burayı vuruyorlar.
sıyrıldı.
Bir dakika bir
Sonra
Çok iyi çok iyi.
dakika.
bana bana gelirsin
Aldık aldık. Aldık.
Ersin.
Kanka canıma bak yok ha.
Arda sisteyip.
Gördüm gördüm. Tam zamanında tuttu vallahi. Helal olsun. Fırlat oraya iki tane bomba.
İstesene beni siste.
Bir tane daha fırlat oraya. Çok iyisin.
Kask yelek kalmadı bitti. Kask yelek bitti.
Klas sürün sürün.
Beni sistemen lazım.
Ersin smoke var mı? Smoke Ersin.
Smoke yok smoke.
Smoke atsana. Çok iyi.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyi.
Arda sen aynen orayla ilgilen.
Yapıştır oğlum. Red zone yap orayı.
Ben hallediyorum.
Bak Arda aldın orayı, aldın orayı. Helal.
Helal lan sana.
Arda bitir onları. Hepsini öldür.
Gir.
<laughs> Helal be.
Helal.
Abi önümüz alan he.
Lan kask yelek sıfır ha. Hiçbir şeyim yok.
Arda geri kaç oğlum yeter. Çok gaza gel.
Bir
<laughs> Kaç.
<laughs>
araç atacağım oraya ya. Ah sol üstümüz gelmiş.
Sol tepemiz gelmiş Arda ölme.
Kaç Arda kaç, bayılacaksın. Aha.
Benim bunlar be. Ölün lan bir tane. Çok iyisin lan sen.
Arda ne yapıyorsun?
Arda alan gibi kanka. beş metre ama sağında adam baydı çekti. Oğlum kaç tane bomban var senin?
on bir.
Beni bana sıkıyorlar ya.
Hala bomba.
<laughs>
Beyler son smoke'ları attım ona göre.
Valla ben de alana doğru attım da.
Arda solu solu koş bence şu an. Ya da smoke at önüne.
Sadece mermi var.
Smoke yok abi.
Kör olsunlar diye attım ben biraz.
Adamda da mı yok?
Yok.
Sol eğimden koş bak. Solunda eğim var Arda. Solunda eğim var. Azıcık. O eğimi kullan. Aynen aynen oradan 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 aynen.
Ya full bomba atıyorlar.
Tamam Arda alanda güzel.
Abi birbirlerini bayıyorlar, birbirlerini bayıyorlar.
Ben de alandayım ben.
Yat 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 yat. Ah lan.
Yatmıyor ki.
Arda geliyor mu?
Tamam benim iyi iyi alandayım.
Alan.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Tamam güzeliz güzeliz güzeliz.
Ersin silahını değiş istiyorsan varsa.
Smoke'lar bitmez inşallah.
Sen git direkt yer değiştir, ben buradayım. Çok iyisin abi.
Oha bu ne? Ne yapıyor bu adam?
Sol M G var.
Kulübenin içi, kulübenin içi beyler. Kulübenin içi.
Kulübe. İkiler ikiler.
Lan bay şunu. Helal.
Bir dakika.
Aa bayıldı bayıldı tamam bir kaldı.
Tamam bayıldı.
Kulübe sağ.
Sıksana onu.
Yok lan. Aa geliyor.
Klas yat yat.
Bekle Arda, kit basıyorum.
Tamam sağ ekip.
Kulübe bir dışarıda e, tutuyor.
Gel azıcık daha soldan kaldır. Gel azıcık daha soldan kaldır.
Beyler sıralama alırsanız biz birinciyiz ha.
Tamam çok iyi şu an ha.
Çok rahat farkı açtık.
Aynen aynen.
Tamam bize bakmıyor, bize bakmıyor.
Ne yapıyor lan o?
Klas bomba verdim.
Gelme ya, yerimiz çok kötü.
Uyandırmaya gidiyor büyük ihtimal. Uyandırmaya gidiyor
Bomba at.
Bomba ver, bomba ver.
büyük ihtimal.
on saniye, on saniye.
Ah kulübe. Ah şunu vursana direkt.
Kulübe vursana onu. Helal. Bomba at, bomba at, bomba at.
Patlat aracı gitsin.
üç saniye alan kapanacak.
Atacağım, bomba atıyorum.
Hızlı oynayın. Atın bombayı oynayın.
Arda oyna, bomba atıyorum.
Araç arkası. Ha kulübe arkası bak.
Bayıldılar onu galiba.
Vurdum. Bu. iki versus iki. bir ve bir. Onlar galiba. Baygın mı var?
Molotov, bomba atıyorum, bekle.
Aldınız ya.
Uçtu o bombaya. Çok güzel.
Bitti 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 bitti.
Helal.
Süper.
Lan geldi abi. Ay.
Ay kan.
Arda kulübe içi.
Abi
Dur bekle bekle. Hadi.
helal.
Helal. Helal sana.
Helal oğlum sana. Helal.
Wow.
Belki de daha önce gördüm. <laughs>
Of be.
Oh.
Kanka. Fena puan farkı açıldı. Killer çok iyi.
Var ya. <laughs> Sait abi var ya.
on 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 sekiz.
on beş, on yedi, on sekiz. Ay.
Bombaları gördün değil mi bombaları?
Aç köpek. İşin gücün bana bomba mı topladın ya?
<laughs>
Var ya bir bomba attım, yok böyle bir şey. Herkes bayılıyor.
on bir tane mi?
Ne maçtı?